Servet, sana bir soru. Bu karşıda gördüğünüz dağların ismi ne?
Amanos dağları. Ne?
Senin adın Servet mi lan? O zaman niye konuşuyorsun? Gel Kerim, sana bir soru sorayım o zaman. Dün Real Madrid PSG maçı kaç kaç bitti?
4-0 bitti hocam.
Kim attı golleri?
Bilmiyorum hocam.
Nasıl izledin lan o zaman?
Hocam sadece skora baktım.
Sadece skora mı baktın?
Evet hocam.
Aferin. İzlemedin mi maçı?
İzlemedim.
Neden izlemedin? Nasıl futbolcusun sen? TRT 1'de veriyor, şifresiz veriyor. Niye izlemiyorsun?
Yatıyorum hocam.
Oğlum futbolcu adam, futbolcu olmak isteyen adam bütün maçları izler.
Tamam hocam,
Kaçırmaz. Hepsinden bir şey öğrenecektir. Tamam mı?
Hocam yarın antrenman olursa bir tane daha sorayım.
Tamam, soracağım. Söz.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Berat.
Bitti hocam.
Sana bir soru. Şortun 55 numara. Samsun'un plakası kaç?
Bilmiyorum hocam, 55.
<laughs> Düşünüyor bir de. Düşünüyor musun? Boştan mı söyledik?
55 hocam.
Aferin sana o zaman. Beyazıt, sana bir soru.
Yok hocam, sormayın.
İki harfli. Temel besin maddesi nedir?
Temel besin maddesi mi?
Evet, iki harfli. Bilmiyor musun?
Bilmiyorum.
Sende de var.
Ya hocam, Bana soru sormayın hocam, bilmiyorum.
Vücudun da öyle bir şey. Vücudun neyden oluşmuş? Vücut.
Kemikten.
Onun üstünde ne var? Kemiğin üstünde ne var?
Ya hocam bana soru sormayın.
Lan söylesene, kemiğin üstünde ne var? Bak et diyor adam.
He hocam onu.
Duydun mu? İki harfli.
Tamam hocam.